Evet, Duygu ile Volkan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hamburger mukbang yapıyoruz.
Aynen. Kendi elimizle yaptık.
Evet. Metro market malzemeleriyle. <laughs>
Aynen. Valla arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Diğer bu hani klasik burger yapan restoranları aratmıyor. Şu şekle bir bakın. Bu gördüğünüz çift köfte. Duygu'nunki de aynı şekilde.
Evet.
Yani çift köfte bunlar.
Wow.
Yani gayet dolu. Yani efsane oldu. Ben size söyleyeyim, evde yapın bence. Hiç öyle yani bir menüye 700-800 lira para vermeyin. Gerçek diyorum yani.
Şunu dışarıdan söylesek herhalde rahat bir 800-900 tutar.
Aynen, ben başlıyorum.
Ben de. Çok açım. Bu tek köfteli, bundan başlayacağım.
Mamma mia.
Wow.
Mükemmel. Muazzam. Bayıldım.
Metro marketten aldık malzemeleri bu arada. Geçen gün alışveriş vlogu atmıştık. İzleyebilirsiniz arkadaşlar.
Mükemmel.
Ayranın köpüğüne bak.
Ayranı ben yaptım. Çok güzel.
Çok iyi olmamış mı?
Ya arkadaşlar, bu dönemlerde biliyorsunuz dışarıdaki hiçbir restorana güvenilmiyor. Ben belki bu son yani 10 yılda çok bozuldu. Korkunç bozuldu. Biz dışarıda çok fazla yemiyoruz. Evde yapıyoruz. Ha, dışarıda hiç mi yemiyorsunuz? Belli başlı bazı bildiğimiz yerlere gidiyoruz ama onlar da bazen bozulabiliyor yani.
Mecburiyetten bazen gidiyoruz ya aslında.
Yani baktığınız hani kahve falan yani çok net.
Evet.
Onun dışında da farklı bir şey yok. Hani bildiğimiz yerlerden. Orası yani bilmediğim yere hayatta gitmem yani. Çok nadir.
Aynen.
Çok fazla dışarıda yemeği tercih etmiyoruz.
Çok iyi olmuş bu arada, değil mi?
Yani, mükemmel. Evinizde yapın ya.
Az önce markette gezerken arkadaşlar alışveriş yapıyorduk.
Yani
Bir tane kühnenin şöyle 2 kiloluk mu? 1 kilo 700 gramlık mıydı?
iki.
2 kiloluk bir tane kavanoz şeyini bulduk. Çok uygun aldık onu da. Salatalık turşusu. Efsane.
Aynen, böyle büyük kornişon.
Aynen. Koca bir cam kavanoz böyle.
<clears throat> Arkadaşlar o tarz ürünleri de alırken fiyatlarına bakın. Mesela Kühne çok güzel bir marka. Yani ben Kühne'yi daha çok seviyorum.
100 liraya bulduk bu arada. Çok uygundu bence.
Hmm.
Anlat.
Mukbang yaparken konuşmak da çok zor ya.
Tadına doyum olmuyor. <laughs>
<laughs> Gerçekten güzel olmuş bu arada.
Seviyoruz.
Bu arada kahve sohbetler çekeceğiz arkadaşlar. Her hafta atacağız diye söz vermiştik. Sözümüzü tutacağız. Şu sıralar ev taşıdık falan diye video çekemedik bayağı bir. Yani şimdi tutalım. Hatta yarın bir tane kahveli sohbetler çekeceğiz. Editleyip birkaç gün atmış oluruz onu da.
Çok proje var arkadaşlar. Gerçekten. Hepsini sıralı yapmayı istiyoruz.
Mesela Galata Kulesi'ne çıkacağız.
Aynen ama ya lütfen şu kanala abone olun ya.
Evet lütfen.
Yani şöyle arkadaşlar saçma sapan insanları yani izliyorsunuz.
<laughs>
Kafanız gidiyor. Yani gerek yok ya. Ya ben size bir şeyler vermeye çalışıyorum. Duygu size bir şeyler vermeye çalışıyorum. Lütfen şu kanala adam gibi abone olun ya. Yani eleştiri babında demiyorum. Zaten eleştirecek çok şey var da ben ağzımı açmıyorum zaten. Hani açmam da vakti zaman onlar da olur da. Yani saçma sapan şeyleri izliyor millet ya. Ben çok dikkat ediyorum. Yani nerede böyle affedersin abuk subuk videolar var onları izliyor millet ya. Ya bilinçli insanlara biz hitap edebileceğimizi düşündüğümüz için biz bu kanalı açtık ve bu projeyi yani önümüze aldık. Sizlere ilham kaynağı olabilmek için. Ya umarım başarılı oluruz. Ya tek sebebimiz bu. Biraz biraz sistemkar oldu ama bu konuda haklıyım. Kusura bakmayın.
Yani abone olmanıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Hani videoları izleyip beğeniyorsanız gerçekten beğeni tuşuna da basmayı unutmayın lütfen.
Ya kısacası öyle. Aynen.
Çünkü video 300-400 izleniyor, abone gelmiyor ya da 3 abone, yani 3 like'da falan kalıyor video.
Ne?
Hani biraz daha beğeni olursa ve abone olursanız çok seviniriz.
Yani gündemde saçma sapan abuk subuk insanları takip ediyorsunuz. Gerek yok arkadaşım. Size gerçekten bir şeyleri vermek isteyen, sizlere ilham olabilen insanların kıymetini bilin. Bir kere daha gelmez bu insanlar. Siz ama onların kıymetini bilmiyorsunuz. Siz abuk subuk insanları izliyorsunuz. Bu bir hatadır. Yapmayın. Kanalda mesela dikkat ediyorum.
İzlenme sayısı çok fazla. Beğeni yok.
Abone de hiç gelmiyor.
Abone hiç gelmiyor ya. Anlam veremiyorum yani. Yani istedikleriniz şeyler biliyorum ben. Hani insanların, bizim insanımızın ne istediğini bilmiyorum. Çok uç noktalar şeyler istiyorlar. Ama kafayı kırıklar var. Yani çok uç nokta şeyler istiyorsanız TikTok'a gidin. Gerçekten.
Aynen öyle.
Yani tam size göre. Allah, yani yanlış anlamayın.
O şekilde düşünenlere söylüyor arkadaşlar, size demiyor.
Yani aynen öyle. Onlar, yani biz normal insanları tabii tenzih ediyoruz da böyle uçuk kaçık şeyleri seven insanlar TikTok'a gitsin yani. Bize hiç uğramasınlar mümkünse.
TikTok çok fena bir mecra ya.
Ben bu hamburgeri <clears throat> dışarıda yediğim zaman arkadaşlar yalan olmasın doymuyorum. Gerçekten. Mesela tatile gitmiştim otele. Oteldeki hanımefendi Türkçeyi çat pat biliyor. Sabah canım yumurta çekti. Ama 2 haftadır belki bir aydır falan yumurta yemiyorum. Her neyse. Hanımefendi böyle yaptım. Yumurta. Böyle yaptım. Her neyse. Böyle yapıyor bana. Yumurta. Böyle yaptım. Hanımefendi böyle yapıyor. Ne? Böyle.
<laughs> Ne?
Yumurta. Böyle yaptım en sonunda. Anlamıyorum dedi. Ben de böyle yaptım. En sonunda öyle anlattım yani. Ne yapayım hanımefendi en sonunda anladı. Ha, yumurta böyle yaptı.
Bak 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 mı yaptın?
Böyle böyle yaptım en sonunda.
Yumurta.
Böyle yumurta. <laughs> Anlatıyorum anlamıyor. En sonunda böyle anlattım hanımefendi anladı. Hiç unutmuyorum o zaman. Otelde tatildeydim. Saçma sapan şeyler. Bu arada bir müddet sonra arkadaşlar Xbox'ı satılığa çıkaracağız. Diyeceksiniz ki neden? Bazı planlarımız var, projelerimiz var. Xbox One X'i bir müddet sonra satılığa çıkaracağız. Yani yılbaşından sonra yüksek ihtimalle.
Ha, aletle hiçbir ilgili bir sıkıntımız yok.
Ya gayet sıkıntı yok.
Çok memnun kullanıyoruz aylardır. Kaç ay oldu?
Oldu ya.
3 ay bitti. 3,5 ay oldu.
Hı hı.
Çok severek kullanıyoruz. Çok memnunuz. Bayağı bir 10 tane falan da oyun aldık. Hatta oynuyoruz. Bitirmek üzereyiz.
Hı hı.
Farklı planlarımız olduğu için satmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Alette hiçbir sıkıntı yok ama. Çok memnunuz.
Farklı planlar, size hitap edecek projeler baz aldığımız için bazı şeylerden feragat etmemiz gerekiyor. Ki feragat edelim ki onların daha iyilerini alıp sizlere ilham kaynağı olabilelim. Konu bu.
Yani gönül isterdi ki yeni çıkan dijital beyaz Series X'i kutu açılımını yapalım sıfır bir şekilde.
Ha.
Xbox'un yeni bir versiyonu çıkıyor arkadaşlar. Series X dijital diye bir model çıkarıyor. Şu an yurt dışında var. Piyasasında var. Ama henüz Türkiye'ye gelmedi. Oldukça yüksek bir fiyata geleceğine kadar da adım kadar eminim. Yani tahmini olarak söylüyorum 40 bini bulur. Net. 40-45 bandında oynar.
Şu an sıfır normal kasa Series X zaten evet 32-33 bin lira.
32 bin. 32 bin.
Çok pahalılar.
Microsoft garantililer, evet. O yüzden yani beklemede kalın. Series X dijital de güzel bir konsol. Zaten ne kadar çok yeni versiyon alırsanız o kadar çok yani yine randımansız ama aynı şeyleri One X için diyemem çünkü One X zaten yani yeni versiyonu yine oyunlardan alıyor. Bir yıl sonra falan ona geliyor. Tanımlıyorlar. One X şu an 4K arkadaşlar, yani One X şu anda yani birçok konsola kafa tutar yani, açık konuşayım.
Evet, çok başarılı bir konsol ya.
Kafa tutar yani.
Ve Game Pass oyun kütüphanesi gerçekten efsane.
Yani One X isterseniz 2025'te alın yine kullanırsınız. Ben açık konuşuyorum.
Aynen.
Eski bir cihaz 2018 çıkışlı bir cihaz ama bizim cihazımız 2020'de alınmış. Faturalı bir cihaz. Müthiş ötesi. Yani ona asla bir şey demem. 60 FPS 4K bunlar ciddi rakamlar. Televizyonunuz eğer işte atıyorum 120 FPS veriyorsa cihaz da verir yani. Hiçbir sıkıntı yok. Doydum ya.
Ben de. Yemek ister misin?
Çok güzelmiş. Ne oldu? Fazla mı geldi?
Yo, yerim. Ama belki canı çekmiştir dedim.
Yersin. Yok.
Çok güzel. <laughs>
Yersin. Sonra spor yapacak mısın?
Yapacağım. Diyetteyiz.
Diyette misin?
Diyetteyiz. <laughs> İki tane tam hamburger gömmüşümdür.
Ya sıkıntı yok. Yani sporunu yap da. Yani öyle işte arkadaşlar. Yani gündem konularını ben pek konuşmuyorum. Biliyorsunuz zaten gündemle ilgili biraz sıkıntılı süreçler var.
Hiç girmiyoruz o konulara, hiç girmeyelim yani.
Onlara hiç girmiyoruz. Bizi de ilgilendirmiyor artık. Çünkü alıştık artık yani rutine bağladık. Yok zammış, yok şu olmuş, bu olmuş. Artık bıktık yani.
Yani kafamızı biraz YouTube'a odaklanarak kafamızı biraz öyle dağıtmaya çalışıyoruz.
Ne? Yani artık yani alıştık, anlatabiliyor muyum? Yani bu tarz şey alıştırdılar. <laughs> Bir şey demiyorum. Yorum yapmak istemiyorum. Yani o yüzden daha çok böyle eğlence odaklı artık bir şeylere hareket ediyoruz. Farklı projelerimiz var. İlerleyen süreçlerde bunlarla ilgili bilgi sahibi olacaksınız. Zaten farklı planlarımız var Duygu'yla. İlerleyen zamanlarda bunları öğreneceksiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Söyleyeceğim bu kadar. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Daha çok mukbang çekeriz arkadaşlar.
Hı hı.
Gezi videoları da gelecek. Mesela Galata Kulesi'ne çıkacağız. Müze kartla ilgili bir video çekeceğiz demişiz bu arada. Eski videolarda izledim.
Aynen. Aynen.
Çekemedik. Hatta kartımızın süresi de olacak ama yenileyeceğiz bu sene yine.
Evet, evet. Doğru.
Öğrenci müze kart yaparız yine.
Hı hı.
Çünkü öğrenciliğimiz var ikimizin de. Onunla ilgili yine bir vlog çekeriz yani.
Ja, das ist gut.
Ya. <laughs> Sonra bir tane sürpriz videomuz var. Bir tane bilgisayarımız vardı. Onu inceleyeceğiz.
Jawohl.
Bence eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Ich habe nicht gemacht.
<laughs> Takip etmeyi unutmayın. Abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar belirtiyorum. Saçma sapan abuk subuk şeyler izlemeyin. Bakın ben size yani birçok şey bilgiler aktaracağım. Keza aynı şekilde tecrübe sahibi Duygu da var. Duygu'yla da bu konuyu zaten kahveli sohbetlerde yani keza aynı şekilde birçok kez anlatıyoruz. Benden size tavsiye, hiçbir şekilde çekinceniz olmasın. Yani yorumlarınızı videonun altına bırakmayı unutmayın. İstediğiniz bir ürün olur, efendim söyleyeyim istediğiniz bir şey olur ama tabii bu ürünün de uç noktası olmayacak şekilde veyahut da bir konu olabilir. Sadece ürün bazlı demiyorum. Bir konu olabilir. Konuya istinaden bunu işler misiniz dersiniz. Severek. Bilginiz olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Bugünlük de bu kadar olsun.